Merhabalar, ben Ahmet Kızılkaya. Konya Karapınar doğumluyum, bin dokuz yüz doksan doğumluyum. Lise ilk öğretimini Karapınar'da yaptım. Üniversiteyi Karadeniz Teknik Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunuyum. iki bin yedi yılından beri tohum sektöründe Konya'da buğday pazarında olsun, Kayseri'de olsun, Karapınar'da olsun sektörde çalışmaya çalışıyoruz. iki bin on sekiz yılında Karanfil Ticaret bu işletmemizi açtık. Öncelikle arpa ezmesi olarak başlayan işimize bir dahaki senesinde tohum eleme makinesi aldık. Saatte beş ton kapasiteyle iki bin on sekizde çalışmaya başladık. iki üç senedir bu sektörde çalışıyoruz. Ürünlerde değişiklik olduğu için, Karapınar'da çiftçi bir memleket olduğu için, bir de fason olarak bu elemede, ezmede, çiftçiye hizmette Karapınar'da bir eksiklik olduğu için bu işte üç dört senedir çalışıyoruz. Çiftçilerimizi, müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz. Bünyemizde şu anda saatte eski makinemiz beş ton kapasiteli tohum eleme, saatte on ton yem ezme kırma makinesi ve bu sene bünyemize katmış olduğumuz peletleme makinemiz var. Çiftçilerimizin kendi ürünlerini işlenmiş bir şekilde kendilerine tekrardan verip, Karapınar'da zaten tek başına iş yapan yok. Çiftçi ya hayvancıdır, hayvancı ya da çiftçidir. Birbirini tamamlayan işler olduğu için biz Karanfil Ticaret olarak hem yem sektöründe çiftçiye hizmet vermeye, hem tohum sektöründe çiftçimize, müşterimize hizmet vermeye devam ediyoruz. Onun için çalışıyoruz. Bu seneki yeniliklerimiz kapasitesi çok yüksek ama maliyeti düşük eleme tesisi kurduk. Bu üründe yonca tohumu kadar çok küçük ürünlerden tutun da kabak çekirdeği, ay çekirdek, fasulye, bu kadar büyük hektörlüklesi düşük olan ürünleri de çok kapasiteli bir şekilde ve düşük maliyetlerde elemek için yatırımlarda bulunduk. Yeni tesis kurulumu yaptık. Yaklaşık o zaman biz üç aydan beri bunu kurmaya çalışıyoruz. beş yüz bin lira civarında bir yatırımda bulunduk. Bir üç senelik firma için, bir de bu piyasada bayağı sıkıntılı olduğu için çok şükür işletmemizi, yeni tesisimizi faaliyete soktuk. Biz bu tesisimizde ne yapıyoruz? Çiftçinin kendi ürünlerini yem tarafında yem yapıyoruz. Peletleme olsun, karıştırma olsun, kırma, ezme. Kendi ürünlerini biz fason olarak çalışıyoruz. Bunun yanında kendi ürettiğimiz ürünlerden çok fazla kimyasala karşıyız. İşte protein tamamlamaktır vesairedir. O ürünlerden değil de bildiğimiz ataerkil yapılan yemlerden yem yapmaya çalışıyoruz. Mısırıdır, yulafıdır, buğdayıdır, arpasıdır. Sezonluk olan tohum sektöründe, tohum zamanında, şimdi arpa buğday sezonunda, harman sezonunda saatte on tonluk bir tesis kurulumumuz var şu anda. Faaliyete başladı, çalışıyor. Bunlar bu tesiste biz arpa buğday eledikten sonra ay çekirdeğinde müşterilerimizin bu talebinden kaynaklanan bir tesis oldu. Çiftçi ay çekirdeğini hasat ettikten sonra sirkeninden, neminden kaynaklı fiyatta bariz düşmeler oluyor. Bunu biz düşük maliyette eleyip, ürünü temizleyip, ürünün kalitesini arttırıp çiftçimizin de kazanıp bizim de makinelerimizde çalıştırdığımız için faydalı bir iş yapmaya çalışıyoruz. Hem faydalı olalım hem de İşimiz yürüsün, çarkımız dönsün diyoruz. Yeni kurduğumuz tesisin kapasitesi ürüne göre yüksek olarak değişmeye de gösteriyor tabii. Şu an yonca tohumunda bir saatte elli ton eleyemeyiz. Ama ay çekirdeğinde saatte bir otuz ton eleriz. Buğdayda, arpada bir otuz tona kadar yaklaşabiliriz. Bunda temizlikteki şeyler de önemli. Hassasiyet de önemli. Çok temiz istenmesi var. Daha sadece ya işte ot ilacını atmamış adam da içinde gökbaşı var. Buğdayının örnek veriyorum. Sadece onu bana alıver dese çok cüzi miktarlarda malını kaliteli kalitelendirmek için kapasiteli nakliye problemi yaşamadan, yani bir ortalama yirmi beş otuz tonluk bir arabayı döktüğümüz zaman bu tarz e, hafif eleme diyelim. Hafif elemede yaptığımız zaman on beş dakika yirmi dakika arasında bir çay molası vermiş gibi karanfil ticarete uğrayıp malını temiz bir şekilde tekrardan almak. Bu şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Karanfil Ticaret olarak bünyemizde altmış tonluk kantarımız var. Yem ve tohum tesisi yan yana iki taraflı olduğu için çiftçimiz bizim buraya geldiğinde dışarıdan bir ihtiyaç duymayacak. Kantarımız tesisimizde mevcut. Tohum elendi. Tohumun elek altı çıkıntısını tekrardan alıp yem kırma makinelerinde kırıp tekrardan çuvallayıp iki taraflı da, yani çıkıntısını ne yapacağım, onu ne yapacağım diye sıkıntı çekmeden tohumunu elediğimiz zaman, yemini kırdığımız zaman bizim burada kapıdan dışarıya çıkmaz. Kantarını biz tesisin bünyemizde olduğu için öyle bir ihtiyaca gerek yok. İşçilik olacağı olursa çıkıntısından tutun da tohumuna kadar bütün işçilikleri yapılıp kimse burada müşterilerden biri bile elini değmez. En ufak bir işçilik olmaz. Biz hepsini bünyemizde çalışan elemanlarımızla birlikte karşılıyoruz. Zaten bizim şu andaki karanfil ticaretin mantalizesi fason çalışma. Yani bizim sattığımız hizmet. Bunun yanı sıra ürettiğimiz, çiftçilerimize yapmış olduğumuz tohumlardan, yemlerden kişiye karşılık ticaretinde çok fazla bulunmuyor. Bizim sadece hizmet etmeye çalışıyoruz. Çiftçiyi kazandırmak, hayvancıyı kazandırmak ve biz de kazanmak. Şu an günümüz itibariyle Karapınar'ın iki temel taşıdır: hayvancılık ve çiftçilik. Ama zor şartlar altında geçiriyoruz. Ülkemiz şu anda çok sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Her tarafta savaş halindeyiz. Pandemi sürecini geçirdik. Bir buçuk iki senedir herkes kapalı. Birbirimize destek olmamız gerekiyor. Hizmetinden olsun, ticaretimizden olsun, kalitemizden olsun. Karanfil ticareti dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. İş yerimiz Karapınar Buğday Pazarı'nın borsasının hemen arkasında. Karanfil ticaretin yapmış olduğu işleri anlatamadıysam tekrar buraya bir çay içmemizi bekleriz. Bir çayımızı kahvemiz için ne yaptığımızı kendi gözlerinizle görün. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.